Bu elimdeki laptop sayesinde arkadaşlar her yeri hackleyebiliyorum. Günaydın örümcek kız. Günaydın oğlum. Günaydın babacığım.
Günaydın aşkım.
Bakın şimdi size ne göstereceğim. Baba o elindeki laptop ne öyle? Şimdi evi hackliyorum. Aha bakın elektrikleri kestim.
Ya aşkım korkuyorum, elektrikleri aç.
Evet baba, televizyon kapandı. Tamam tamam açıyorum, korkmayın. Tada!
Ay aşkım sen hacker olmuşsun.
Evet, benim adım bundan sonra Hacker Ferited. Hadi ben gidiyorum, hoşçakalın. Şimdi arkadaşlar köydeki farklı yerleri hacklemeyi deneyeceğim. Oo, Tarık televizyon seyrediyor. Tarık'ı da ekleyeceğim arkadaşlar ama zamanı var. Şimdi ben ilk önce arkadaşlar bankayı eklemek istiyorum. Şurada bir A T M var. Şimdi A T M'yi ekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Aha, A T M'den para çıkıyor. Topla paraları abi, topla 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 topla. Yeni nesil banka soygunu yapıyorum arkadaşlar şu anda. Hala para gelmeye devam ediyor. Abi ben nasıl eklemişim böyle? Topla abi paraları, topla topla topla. Tamamdır, bir sürü param oldu. Ben bu hacking işini çok sevdim arkadaşlar. Ha, otogaleriye yeni arabalar gelmiş. Bakın şimdi arabaları hackleyeceğim. Umarım başarabilirim. Aha, arabalar hareket etmeye başladı.
Olamaz, ne oluyor? Arabalarım kaçtı.
Dur dur dur, beni ezecek. Dur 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 ya. Bakın arkadaşlar arabalar kendi kendine gidiyor. Ya bu nasıl bir laptopmuş böyle? İstediğim her yeri kontrol edebiliyorum. Kusura bakma otogalerici abi. Benim yaptığımı duysa evimi basar valla. Aa bak bak bak, bu bizim Tarık değil mi? Tarık! Efendim ne oldu? Hayırdır kardeşim, bu elinde sandıkla nereden geliyorsun böyle? Manavdan geliyorum. Manav alışverişi yaptım. Manav alışverişi yapsan poşetle gelirsin. Tamam ben böyle seviyorum belki. Sana ne? İyi tamam Tarık. Hadi ben gidiyorum, görüşürüz. Kendine iyi bak. <laughs> Görüşürüz Tarık, hadi bay bay. Tarık kesin bir şeyler pişiriyor he. Dur bakalım. Şimdi Tarık'ı ekleyeceğim. Allah yandım. Şimdi Tarık'ı ekleyeceğim. Tamamdır, şimdi Tarık'ı duvarların arkasından görebiliyorum. Ana bir yere iniyor, bir yere iniyor. Bakın arkadaşlar aşağıya indi. Vay be Tarık, demek ki evinin altında gizli geçidim var he. Benden de saklamaya çalışıyor. Bak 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 sen şu Tarık'a. Böyle gidiyor arkadaşlar, böyle gidiyor. Bakın şu an Tarık gizli geçidine gidiyor. Tam burada durdu arkadaşlar. Ben sana şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum Tarık. Gizli geçidini bulacağım. Haydi bakalım. Acaba Tarık gizli geçidini nereye saklamıştır? Şöyle bir bakalım arkadaşlar, mutfağın altından mı girdi? Hiç zannetmiyorum. Acaba buradaki arkadaşlar halının altından bir tane gizli geçit mi çıkardı? Bizden habersiz. Yo, burada da bir şey yok. Allah Allah. Nerede bu gizli geçit? Oh, buldum. Gizli geçidi buradaymış. <laughs> Gizli geçidi böyle mi saklamaya çalışıyorsun Tarık? Ama benden kaçamaz. Aa, şu lazerlere bakın, ben bu lazerleri nasıl geçeceğim? Dur bakayım, bir takım ek işlemleri yapıyorum ve bu lazerleri deaktif ediyorum. Bu benim için çocuk oyuncağıydı Tarık. Aa, burada bir parkur var. Hadi bakalım. Hadi işte bu. Lava düşmemem lazım arkadaşlar. Yoksa pişmiş bir hacker'a dönüşürüm. Arkadaşlar şuraya zıplıyoruz. Tamam. Aa, burada kart okuyucu var. Kart olmadan açamıyoruz. Sıkıntı yok, ben burayı da hacklerim. <laughs> Aha işte bu kadar basit. Tarık.
Burada olduğunu biliyorum. Tarık? Hani elmaslar nerede? Kesin o sandığın içerisinde. Dur bakayım, gizli bir şekilde sandığını alacağım ve tüyeceğim buradan. Sana iyi uykular Tarık. Senin elmasları şimdi ben götürüyorum. Hadi bay bay. Bakalım içinde ne kadar elmas var arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bu ne ya? yedi tane elmas mı? yedi tane elmas için mi uğraştım bu kadar? Tarık. Elmasları nereye saklıyorsun? Söyle bakalım. Nım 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 nım. Ha? Sen burada ne arıyorsun? Senin gizli geçtiğini buldum Tarık. Nasıl buldun? Nasıl bulduğumu boş ver. Söyle bakalım. Elmaslarını nereye saklıyorsun? Buraya saklıyordum. Buraya saklıyordun. E yedi tane elmas mı saklıyorsun buraya? Koskoca gizli geçite. Hayır. E Tarık, ne oldu, elmasların nerede? Çalındı. Geç kaldın. Nasıl geç kaldın? Nasıl çalındı? Bildiğin çalındı işte. E sen niye burada uyuyorsun peki yedi tane elmasında, bu yedi tane elmasında niye buradasın sen? Zaten yedi tane elmasım kaldı. Bari bunlar da çalınmasın diye güvenli bir yer oluşturdum kendime. Öf Tarık öf. Ben de heyecanlanmıştım öyle sandıkla gelince eve. Ha yok mu oğlum? Bizim para gitti valla. Kim çaldı peki? Kimin çaldığını bilsem sence ben burada durur muydum beş saniye bile? Peki kimin çaldığını öğrenmek ister misin? Nasıl öğreneceğiz? Gel bakalım yanıma gel. Şimdi seni ışınlayacağım. Nereye ışınlayacaksın oğlum? Durdu bir hazırlanayım. Duş falan almadım. Kıyafetlerimi giymedim. Gel sen Tarık, gel bakalım benimle. Tamamdır. Bak Tarık, burası benim hacker karargahım. Oo, sen hacker mı oldun? Tabii Tarık, yoksa senin gizli geçtiğini nasıl bulduğumu zannediyorsun? <laughs> Vay be. Dur bakalım. Şimdi hackleyerek senin o paraları kim çaldı bulacağım. Buldum. Nerede nerede nerede? Çabuk söyle. Yanımda dur Tarık, ışınlanıyoruz. Aha, işte paralarım burada. Dur bakayım, ben alırım. Oh, aynı benim paralarım gibi kokuyor. Şu altınları da kokla bakayım, bak burada altınlar da var. Bakayım. Oo, bunlar benim. Topla öyleyse Tarık. Topla çabuk çabuk topla çabuk topla. Neden oğlum, acelesi var mı? Benim param sonuçta. Silahımız da yok Tarık. Başımıza iş gelir. Topla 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 topla. Ha? Alarm çalıyor. Çabuk kaçalım. Yanımda dur, yanımda dur.
Ellerinizi havaya kaldırın. Ellerinizi havaya kaldırın.
Niye ışınlanamadık? Niye çalışmıyor bu laptop?
Çabuk buraya gelin. Çabuk buraya gelin.
Geldik abi.
Bu köyün başkanının hazinesini çalmaktan utanmıyor musunuz?
Başkanın hazinesi mi? Tarık?
Allah Allah. Oğlum senin hatan.
Ne yaptık biz?
Başıma ne geldiyse senin yüzünden geldi. Allah seni ne yapmasın be. Senin de arkadaş oldun yine.
Tamam Tarık, tamam.
Keşke param çalınaydı da ya uğraşmasaydım böyle. Bak senin yüzünden hapse girdik.
Tarık ne bileyim, konum başkanın hazinesini gösterdi. Yani yanlış bir konum olsa gerek. Sanırım kodlamada bir hata yaptım.
Ee, niye ışınlanma çalışmadı?
Çünkü laptopun bataryası zayıf Tarık. O kadar zayıf ki her an kapanabilir.
Ee, ne yapacağız?
Laptopa pil bulmamız lazım. Yoksa kapanacak ve hacking işlemlerim sona erecek.
Nasıl bulacağız hapishanede pili biz?
Bulacağız bir türlü Tarık. Yoksa buradan imkansız kaçamayız. Zaten başkanın hazinesini soyarken yakalandık. Gençliğimizi burada çürütürler.
Doğru söylüyorsun.
Soyguncular, buraya bakın.
Ah, memur bey buyurun.
on beş dakika izin. Hadi gidin yürüyün birazcık.
Teşekkürler memur bey. Gel Tarık gel, birazcık gezelim.
Gel oğlum köylülere soralım. Belki pil satıyorlardır.
Soralım. Kolay gelsin, pil satıyor musunuz?
Hayır, satmıyorum.
Tamam, çok kalabalık oldu. Dur bir de şuradakileri sorayım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Pil soracaktım arkadaşlar. Elinde pil olan var mı pil?
Oğlum ne yapacaksın pili? Pille hapisten mi kaçılır? Ha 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 ha.
Ne yapacaksın? Patlatacak mısın yoksa?
Şey, bende bir tane telefon var da kız arkadaşımla görüşmek istiyorum. Onu çok özlüyorum. Ama görüşemiyorum. Telefonumun pili bitti.
Vah vah vah.
Onu görmediğim her dakika özlüyorum. Çok seviyorum onu. Çok seviyorum. Görüşmek istiyorum ama görüşemiyoruz.
Merak etme kardeş, bizde pilden bol ne var? Al hediyem olsun.
Eyvallah abi, ne kadar borcum?
Gerek yok be oğlum, pil bu pil.
Pil için para mı istenir?
Eyvallah abiler, çok teşekkür ederim.
Al bak, bende de var bir tane pil.
Allah sizden razı olsun abi. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Şimdi gideyim şu telefonu çalıştırayım, kız arkadaşımla görüşeyim. Eyvallah, sağ olun. Tarık koş, Tarık koş.
Ne oldu?
Gel gel gel, hücreye gir, hücreye gir, hücreye gir.
Oğlum birazcık yürüseydik yağları yakardık.
Ne yağları yakması oğlum, pil buldum pil.
Ha.
Hemen takalım şu iki tane pili. Tamamdır arkadaşlar.
Ne kadar para verdin?
Bedavaymış oğlum. Adamlar iyi niyetli çıktı.
Vay be. İyi niyet, iyi insanlık ölmemiş.
Kız arkadaşımla görüşeceğim. Cep telefonumun pili bitti dedim. Pil lazım dedim. Adamlar direkt çıkartıp verdi.
Helal olsun.
Bakalım ışınlanma şimdi çalışacak mı? Yanaş bana. Oh be, sonunda kurtulduk.
Ucuz yırttık valla. O pili bulamasaydı var ya ömrümüz çürürdü bizim orada.
Evet Tarık evet. Şimdi senin paranı kimin çaldığını bulacağım.
Aman kardeşim beni alet etme. Bırak param çalınsın. Ben istemiyorum paramı bulmak.
Tarık güven bana. Bu sefer güven ya. Yazılım hatası yaptım öncekinde.
Başlarım yazılım hatana. Gençliğim gidiyordu.
Tamam. Gel yanıma Tarık gel.
Hayır.
Gel dedim sana. Aha Tarık sessiz ol.
Oğlum adamı niye rahatsız ettik?
Görmüyor musun Tarık, adam hırsız. Yüksek ihtimalle bu para da senin.
Dur bir koklayayım.
Başlarım koklamana Tarık. Hangi parayı koklasam benim param diyorsun.
Evet öyle bir durum var.
Hızlı bir şekilde kırmaya başlayalım ve buradan tüyelim. Eğer o hırsız uyanırsa ikimizi de Tarık delik deşik yapar he. Ben sana söyleyeyim.
Tamam.
Bunu da kıralım arkadaşlar. Tamam.
Kim var orada?
Tarık yanıma yaklaş, yanıma yaklaş. Gene çalışmıyor, gene pili bitti.
Hayırdır oğlum, siz kimsiniz?
Abi şey,
Biz e, vergi dairesinden geliyoruz.
vergi dairesinden geliyoruz. Vergi memuruyuz biz. E, e, evinizde e, şey, araştırma yapıyorduk.
Benim şirketim yok ki kardeşim. Ne yapıyorsunuz benim evimde?
E, bir şey yapmıyoruz.
Paralarım nerede?
Paralarınız e, şey e, yoktu ki zaten.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Gelin buraya.
Allah ateş ediyor Tarık. Kaç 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 kaç.
Oğlum ben seninle arkadaşlık keseceğim. Bir daha benimle konuşma.
Ya Tarık niye oğlum, paranı kurtardık ya işte.
Keşke kurtarmasaydık. Başımıza gelmeye kalmadı.
Tamam kurtardık işte Tarık paranı. Sus o zaman. Para kolay mı kazanılıyor zannediyorsun?
Zor kazanılıyor da biliyorum da yani Ay az kalsın vuruluyorduk.
E tamam, vurulmadın Tarık. Vurulmadıysan sus. Al paranı da vereyim sana.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Tarık.
Bir daha benimle konuşma değil yani mesafeli konuşalım. Mesafe koyalım.
Tamam Tarık, mesafe koyacaksak yaklaşma o zaman bana. beş metre uzağımda dur.
Tamam.
Hadi bay bay. Hoş geldin babacığım.
Hoş geldin aşkım.
Hoş geldin oğlum, hoş geldin örümcek kız.
Aşkım bir daha hacklesene bizi.
Yok yok yok, bana eklemeyin sakın. Al oğlum sen buna format at, git Roblox grubuna, tamam mı? Yuppi, laptopum oldu. Ben hack işlerini bırakıyorum arkadaşlar. Başıma gelmeyen bela kalmadı valla. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelin. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün hacker oldum bir günlüğüne. Garip bir meslekti. Bir daha olmayacağım arkadaşlar. Vazgeçtim yani. Sağda sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda sola giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Yorumlarınıza kalp bırakmaya çalışıyorum dediğim gibi. Abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.